A B diktir B C olan A B C dik üçgeni şeklinde bir yokuşta oyun oynayan Azat Eymen, A noktasında elinden kaçırdığı tenis topu yukarıda gösterilmiştir. Dönme sırasında O noktası ile B noktası arasındaki en kısa uzaklık yirmi metre olduğu anda O noktasının B C'ye en kısa uzaklığı kaç metredir diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, bakın ne demek istemişiz. Şöyle topumuzu, tenis topumuzu bakın nerede olursa B'ye en yakın olur. Şöyle B'den A C'ye dik olarak gelen bir doğru çizdiğimiz zaman şöyle merkezle burayı çakıştığı anda en kısa uzaklık olur arkadaşlar. Burası O noktası iken şurası dik olduğu zaman en kısa uzaklık olur. Buranın tamamı kaçmış? yirmi olduğu zaman arkadaşlar. Peki bizden ne soruluyor peki? O noktasının B C'ye uzaklığı en az kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakınız ne yapalım? Burada Öklit'ten faydalanırsak şuraya kadar olan kısmı, bakın şuraya kadar olan kısmı ne yapabiliriz? B T uzunluğunu bulabiliriz. Buradan ne biliyoruz? yirmi çarpı on beş. Burada tabii ki A C uzunluğumuz yirmi beştir. yirmi, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden yirmi beş çarpı B T dersek buradan B T'yi arkadaşlar on iki olarak buluruz. Şu uzunluk on iki. O zaman yirmi olduğuna göre yarıçapımız kaçtır? sekiz. Değil mi? Peki gençler. O zaman bakın ne yapalım? T noktasından da aşağıya bir dikme indirelim. Bakınız bu sefer de ne olacaktır? Burası on iki, dokuz, on iki, on beş üçgeninden değil mi? T, C, B dik üçgeni çıkar karşımıza. Burada dikkat ederseniz bu da yine nedir? Şu T, T K diyelim buraya da. T K uzunluğu da Öklit'ten rahat bir şekilde dokuz çarpı on iki eşittir on beş çarpı T K olarak bulunabilir. üçe böldüğümüz zaman beş, üçe böldüğümüz zaman dört. T K uzunluğunu otuz altı bölü beş yani yedi nokta iki olarak buluruz. Bakın bundan sonrası artık benzerlik. on iki bölü yirmi oranı bakınız. on iki bölü yirmi oranı ne eşittir? yedi nokta iki bölü bizden istenen ne diyelim buraya? G diyelim. O G uzunluğu olacaktır sevgili arkadaşlar. Buradan O G uzunluğu ne olur? yirmi çarpı yedi nokta iki bölü on iki. Şunun bir sıfırı burayı yetmiş iki yapar. iki çarpı yetmiş iki bölü on ikiden şunlar sadeleşti. altı. Yine on iki bulduk sevgili arkadaşlar. Cevabımız on ikidir. Yani C şıkkıdır.